Ben bir kütüphaneye gideceğim.
Ben de bir sınıfa bakayım.
Aa, Selim'in yanına gitmeyecek misin? Her zamanki gibi basket potalarının oradadır.
Yok, uğramayacağım.
Haha. 19-12 yeniliyorsun.
Akşam bilgisayara çok takıldım, yorgunum.
Yoksa chat sitelerine mi bulaştın?
Ha, chat sitelerine bulaştım Murat. Konuşursan bir tek Ayşegül'le konuşuyorum biliyorsun. Yeni bir araba yarışı oyunu aldım. Harika abi, onu oynuyorum.
Abi sorma, ben daha yeni bitirdim. Hastalık gibi sardığımı bırakamıyorsun.
Al işte bak gör abi.
Günaydın.
Günaydın.
Ay hocam pardon. <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Coğrafya sınavı için biraz ansiklopediden çalışalım diyorum.
Kitap, kitap, kitap.
O zaman
Ay, ay.
Of. Ya yeter ya, yeter.
Çok pardon.
Bu kaçıncı ya?
Ben yardım edeyim.
Yeter ama ya.
Of. Özür dilerim.
Rüya, iyi misin?
Ama yeter ya.
Ya yine her şeyi rezil ettim.
Ya boş ver ya, sen üzülme, herkesin başına gelebilir.
Ya baksana, kötü kötü bakıyorlar.
Boş ver ya, olur böyle şeyler.
Uf.
Takma sen onları.
<laughs> Ya bir şey soracağım.
Sor.
Sen de böyle burçlarla ilgili bir kitap var mı?
Bende yok da istersen kütüphaneye bir bak. Orada böyle astroloji kitabı görmüştüm.
Kütüphane! Kütüphane! Bir dakika.
Ne için istiyorsun sen?
Sır saklamasını becerebilir misin?
Evet de yani senin için çok özel bir şeyse söyleme.
Toygarlı benim için.
<laughs>
Burçlarımız uyumlu mu? Onu öğrenmek istiyorum. <laughs>
Neyse tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kütüphane, kütüphane.
Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Hiç, boş ver.
Kıskançtır. Kıskanılmayı severim. Sevdiğini kıskanır diyor. Demek ki dans ederken beni kıskandığına göre beni seviyor. Rengi kırmızıdır. Kendime 10 puan veriyorum. 10 puan, 10 puan, 10 puan, 10 puan, 10 puan. <laughs> En iyi anlaştığı burçlar yengeç ve balık. Ben balığım, balığım, ben balığım.
Aa! Balık mısın?
Evet. Yani burcum balık.
Ne okuyorsun?
Böyle işte burçlarla ilgili birkaç bir şey. <laughs>
Burçlara inanıyor musun sen?
Evet.
Aslında biliyor musun ben de akrep burcuyum.
Biliyorum. Yani hatırlıyorum 17 Kasım'da doğum gününü kutlamıştık ya.
Bu arada Rüya Hanım kazağınız çok yakışmış. Biliyor musun ben kırmızı renge bayılırım. Çok severim.
İşte tipik akrep. Tam da demir rengi kırmızı diye okumuştum. Ah ne tesadüf. Bilmeden de kırmızı giymişim değil mi?
Aslında öyle de her yerde güzel olmuyor kırmızı. Mesela bu cart kırmızı, çok cart kırmızı. Böyle 20-30 metreden merhaba ben buradayım diye bağıran bir kazak. Yani fena değil. Görüşürüz.
Ha! Toygar! Toygar!
Ha ne?
Begonya'yı sever misin?
Neyi?
Gel gel.
Ya oğlum şimdi sabah sabah kimya ders çekilir mi ya?
Sorma kanka ya. Sabah sabah kalk, uyan, gel okula, yüzünü yıka. Ondan sonra bir bakmışsın ders kimya. Ders magnetizm, linyit, fosfor, demir. Zaten kafam basmıyor. Aslında biz hocalarla konuşsak kanka. Zor derslerin hepsini seneye son derslere böyle koysa ne kadar güzel olur değil mi?
Oğlum kafamız basmadıktan sonra ha ilk ders ha son ders ne fark edecek?
O da var da.
Ya arkadaşlar biraz sessiz olur musunuz?
Düşünmenize mi engel olduk Ayşegül Hanım?
Hadi bu Ceren'i anlıyorum. Bunalımda yazık acıyorum kıza. Ama bu Ayşegül'e ne oluyor ya?
Kendi problemi. Oğlum sen asıl Ceren'e bak. Bugün galiba yas ilan etmiş. Baksana antenleri bile siyah. <laughs>
Toygar, bunlar neden sana durmadan kabadayıymışsın gibi davranıyor?
Rica ederiz Rüya Hanım.
Bizim bir ismimiz var. Aa.
Bize bu diyemezsiniz.
Çocuklar, Rüya Hanım kime nasıl isterse öyle hitap eder.
Hı?
Değil mi?
Ha? <laughs> Tabii abi. Rüya Hanım buyurun.
Lütfen şöyle buyurun.
Olur.
Pardon abi, tamam.
Bu ne sinir ya? Barut gibi.
Vallahi şok oldum ya. Bu ne ya?
Geliyor.
Çekil, çekil, çekil.
Allah Allah.
Abi bu hocaya ne olmuş böyle ya?
Kurtarma sözlüsü falan istersin.
Of Allah'ım ya. Ya bütün sınıfta beni buldu, sıfırı bastı. Hep senin yüzünden.
Ne alaka şimdi ben ya? Herkesin içinde hakaret edip tokatı bastın, bir de üstüme geliyorsun.
Murat, bak sus. Bak ben seninle konuşmuyorum, tamam mı? Sus.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ortada hiçbir şey yokken gelip bana patladı yine.
<laughs> Sınıfta kriz var.
Abi kalk yürü gidelim, daraldım sınıfta hadi.
Ne?
Hadi Ayşegül geliyor musun?
Yok yok, ben bir Ceren'e bakacağım.
Bu Ayşegül'ün nesi var anlamıyorum ki.
Abi bu kız milleti hiç anlaşılmaz. Boş ver biz gidelim hadi.
Hey bekleyin, biz de geliyoruz.
Amma çıkarcısın he.
Evet.
Toygar! <laughs> Sözlüden nasıl güzel aldım?
Aa, vallahi Rüya Hanım o kadar güzel ders anlattınız ki böyle bütün bir sınıf size hayran hayran bakıyordu. Bravo.
Yine kıskandı işte. Kesin beni seviyor, kesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.